Selam millet, yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda güzel bir kutu açılımı yapıp güzel bir de kostüm alacağız. Öncelikle dükkana girip şuradaki ücretsiz beleş şeyleri alak, çünkü seviyoruz beleşi biliyorsunuz. Sonra geliyoruz, sağ tarafta görmekte olduğunuz gibi yüz kırk dokuz taşlık olan Gece Cadısı Mortis kıyafeti kırk dokuz taşa inmiş ve benim de seksen yedi taşım var. Gelecek sezon Brawl Pass açacaktım fakat bu kostümü de kaçıramam. kırk dokuz elmasa satın aldım ve Gece Cadısı Mortis'imiz artık açıldı. Şimdi geliyorum, burada da birkaç tane kutumuz birikmişti. Bunları da yavaştan açalım. Umarım güzel bir karakter veya, e, yıldız gücü falan çıkar. Büyük kutudan başladık. üç yazdı, hiçbir şey vermedi. Savaş kutusundan ümitliyim. Çünkü Spike savaş kutusundan çıkmıştı. Bundan da bir Leon çıkabilirdi. Ah, aksesuar verdi. Spike'ın diğer aksesuarını verdi. Çok güzel. Hızlı hızlı bastım, fark etmedim. Şunlar kalsın. Güzel bir karakter çıkarsa kullanabiliriz. Ee, yazmadı. Savaş kutusundayız. Yine bir şey vermedi. Büyük kutudan hiçbir şey vermedi. Mega kutudan ümitli değilim. Aa, altı yazdı. altı yazdı. Ne verir?
Aksesuar.
Aksesuar mı? Yıldız gücü mü? Karakter mi? Ne geliyorsun? Hadi be. Aksesuar verdim. Tamamdır. Ee, tekrar büyük kutudan devam ediyoruz. Ve hiçbir şey vermedi. Savaş kutusundan ne verirsin? Bir şey vermedi. Büyük kutudan hiçbir şey vermedi. İyi, iki yüz jeton katlayıcı vardı. Güzel. Yine büyük kutudayız. Hiçbir şey yok. Savaş kutusu boş çıktı. Büyük kutudan ne verirsin? Hiçbir şey yok. iki yüz kat katlayıcı. Mega kutu açıyoruz. Büyük ihtimal beş yazacak. Tahmin etmiştim. Savaş kutudayız. Hiçbir şey yok. Son savaş kutumuz yok. Bir tane daha kutumuz var. Mega kutu aç. altı yazdı. Abi lütfen bak, lütfen aksesuar verme. Verme. Lütfen. Hadi. Şey verdi, yeni karakter Squeak. Squeak çıkarttık, çok güzel. Bir efsane verse güzel olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Bununla da idare ederiz. Son savaş kutumuzu da açıyoruz. iki, bir, sıfır. Evet. Bu kadar. Şunları da Squeak'e verelim gitsin. Squeak neredesin? Şurada. Verdim ve yetmiş beş puan. Şunu da geleyim. elli puan da buna vereyim. Squeak.
Son yüz altın kalmış. Bunu da alalım. Ee, elli güç puan daha varmış. Bunu da Squeak'e verelim ve Squeak'i kaç level yaptık? Birkaç level atlattık aynı. Şöyle bakalım, gece cadısını da giyelim. Ee, yeni karakterimiz bunda şeyimiz açıldı, güzel. Ee, başka neyimiz gelmişti? Spike'ın aksesuarı açılmıştı. Bunu da kullanalım. Sonra gece cadısı Mortis setimiz. Oo, çok güzel. Bunu da aldık. Sonra geliyorum ve başka ne almıştık? Yeni karakterimiz Squeak. Seçtim. Bunu da yükseltelim. Şöyle hazır. yirmi taşa. otuz beş de buna verdim. yetmiş beş bir daha verdim. Tamam. Bir daha yükseltemiyoruz. Tam tamına dört seviye yaptık. Güzel. Bir rütbe. Bununla birlikte yine beş yüz kupa daha kasarız ve yirmi bir bin kupa çok rahat bir şekilde olabiliriz. Veya yirmi iki bin kupa. Güzel karakter. Sevdim. Ama bir efsanevi çıksa yani hiç kötü olmazdı. Şuraya baksana, sadece efsaneviler ve iki tane kromatik kalıyor. Başka kutu açılımı yaparsam yine ya Belle çıkar. Büyük ihtimal buzun sezonu bitmiş olur ve buz çıkar. Efsanevileri asla vermiyor. Bunları and içmiş bana vermeyeceğine karşılık. Bir tek Spike verdi, daha da vermedi. Güzel, kırk iki karakterimiz oldu. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.